Şimdi ilkinde senin tekrar etmeni istiyorum. Buradaki sesi duyduktan sonra sen de onunla birlikte tekrar et. Ardından ses vermeyeceğim sana, senin okumanı isteyeceğim, tamam mı?
Tamam.
E.
Evet, duyayım senden de.
E.
Çok güzel. Sıradaki. Söyle.
Et.
Birleştirince ne olmuş?
Et.
Harikasın. Peki bir tane daha ses duymak istiyor musun? Yoksa ben artık okurum mu diyorsun?
Ben artık okurum.
Tamam, çok güzel. O zaman sesi kapatıyorum. Evet, ben dokunacağım. Aşağı inince söyle.
A. T. At.
Birleştir. At. Harikasın. Evet, devam edelim.
İ. T. İt.
Harika.
O. T. Ot.
Çok güzel. Tebrik ediyorum seni.
U. Ut.
Tamam, buraya kadar süper geldik. Şimdi ise T başta olacak. Peki dinlemek ister misin? Ben okurum mu diyorsun?
Ben okurum.
Tamam, o zaman tekrar ediyoruz. Başlangıç geliyor. İlk harfimiz geliyor.
E. T.
Harikasın.
A. T.
Süper.
İ. T.
Çok güzel.
T. O. T.
Evet, sonuncusu.
T. U. Tu.
Güzel. Şimdi iki harfi birleştirerek bu etkinlikleri yaptık. Önce T sonda oldu. Sonra da şu yaptıklarımızda da T sesi başta oldu. Peki bakalım şimdi ne yapacağız? Evet. Bu neydi? Az önce okumuştuk.
T.
İkisi birlikte.
Et.
Et. Peki bu neydi?
Li.
Ne oldu ikisi birlikte?
Etli.
Harikasın. Devam ediyoruz. Bunu çok iyi hatırlıyorsundur. Neydi bu?
Al.
Tamam. Peki bu ne?
Ta.
Ne oldu?
Alta.
Harikasın. Evet. Evet, bunu yeni öğrendik T sesiyle. Ne bu?
Ot.
Çok güzel. Peki bu ne?
La.
Ne oldu ikisi?
Otla.
Süper. Devam edelim.
Ta.
Bu ne?
Ne. Tane.
Harikasın. Aa, bak şimdi ne yapacağız? Evet. Bu az önce de okudun değil mi? Tane derken yine ta dedik. Sonra ne dedik? Tane oldu. Peki bu yine ta. Doğru mu?
Evet.
Peki bu ses neydi? Birleştir.
Tak.
Harika. Evet. Yine bak ta. Artık bunu aklımızda tutacağız.
Ta.
Tamam mı? Ta.
Ta. Tat.
Harikasın Zeynep. Aferin sana. Şimdi önce bu sesi okuyoruz.
O.
Sonra bu ikisini.
Tu.
Ne oldu?
Otu.
Harika. Evet. Bak az önce to'yu okudun. Aklında tut artık. Bu to. Çok güzel. Şimdi oku.
Tu.
Yanına bunu koy.
Tut.
Süpersin. Evet bak tut'u okuduk artık. Aklımızda tutacağız. Bak bu tut. Tamam mı? Tut. Bak aynısı. Tut. Peki söyle bunu.
Tut.
Bu ne?
Ma.
Harikasın. Birleştir.
Tutma.
Süper. Evet. Bu ne?
Tat.
Harika.
Ma. Tatma.
Zeynep çok iyi gidiyorsun. Evet hadi bakalım bunu okuyalım.
Tek. Me. Tekme.
Harika. Evet. Büyük harfle yazılmış.
A. Ta. Ata.
Çok güzel. Evet bu neydi?
La.
Yanına
Lat.
çok güzel gidiyorsun. Aa bak büyük harfle başladı. Bir de dikkat et şunu az önce okuduk tamam mı? Lat. Lat. Bunu unutmuyoruz. Lat. Bak aynısı burada var. Ama başına bunu koyacağız. Bu ne?
Ta.
Bu neydi?
Lat. Talat.
Harikasın. Evet.
An. Lat. Anlat.
Zeynep çok iyi gidiyorsun ya. Bir duralım şöyle bir dinlenelim. Bir alkışlayalım kendimizi. Aferin bir alkışla. Çok güzel okuyorsun. Aferin sana. Devam edelim.
Le. Let.
Çok güzel.
Ta.
Dikkat. Önce ne var?
At.
Harikasın.
Let.
Evet.
Atlet.
Çok güzel. Bak bakalım bu üçlüyü nasıl çözeceğiz şimdi? Üç harf var burada. Mel. Çok güzel.
Meltem.
Evet.
Meltem.
Mel. Meltem. Harikasın.
Ki.
Ki.
Lit. Kilit.
Evet. Kilit. Kapılarımızda kilit var değil mi?
Evet.
Harika. Devam edelim.
Ku.
Ku.
Tu. Kutu.
Mesela bir oyuncak kutusu değil mi? Kutu.
Evet.
Harika. Devam ediyoruz.
Ta.
Heh.
Tak.
Çok güzel. Tak.
La. Takla.
Harikasın. Taklatmayı biliyor musun sen?
Evet.
Çok güzel. Atıyorsun yani.
Evet.
Okumayı da bildin artık. Aferin. Hem taklatmayı biliyorsun hem de takla kelimesini okumayı biliyorsun artık. Çok güzel. Devam edelim.
To. Ka. Toka.
Toka nedir? Bir göster bize.
Saçımıza bağladığımız şey.
Harika. Evet. Saçımıza bağladığımız eşya değil mi?
Benim saçımda da var toka.
Toka. Ne renk senin tokan?
Mavi.
Mavi. Çok güzel. Devam edelim. Çok az kaldı. Bitiriyoruz. Hepsini okuduk. Evet.
Tu.
Dikkat. İlk hangi harf var?
Ut.
Heh, ut.
Ku. Utku.
Çok güzel.
T. E.
Neydi bu harf? E. Çok güzel. Burası ne? Üç tane harfimiz var.
Etek.
Etek. Evet. Tek, etek. Çok güzel. Üç heceli kelime. Bu kelimeler ağzımızdan üç defada çıkacak. Önce sarıyı, sonra kırmızıyı, sonra maviyi okuyacağız. Evet, sarı.
U. Not. Ma. Unutma.
Çok güzel. <clears throat> Hece sayısı arttığında en çok dikkat etmemiz gereken şey ilk okuduğumuz, ilk seslendirdiğimiz bölümleri unutmayacağız. Onları aklımıza kaydedeceğiz. U, nut, ma. Şimdi üçünü birleştirirken eğer ben baştakini unutursam kelimeyi yine okuyamam. Unutmayacağız. Onları aklımıza yazacağız. Ma'dan sonra üçünü birleştirip hızlıca tekrar edeceğiz. Tamam mı? Sen bunu çok güzel bir şekilde yaptın zaten. Aferin. Evet, yine sarıyla başlıyoruz.
At. La. Ma. Atlama.
Çok güzel. Son.
Kut.
Evet.
La. Ma. Kutlama.
Çok güzel. Burayı da harika bir şekilde yaptık. Şimdi şuradan sana etkinlik açacağım. Bir dakika. Bu videoları geçiyorum. Geçtik.
İçinde T sesi bulunan hecelerin yazılı olduğu kağıtları sınıf panosuna sürükleyelim.
Evet. İçinde T sesi olanları alacaksın. Hop panoya götüreceksin. Hadi bakalım, kontrol sende. Başka var mı?
Yok.
Çok güzel. Bir an şunu aldın ama burada T sesi yok. Hangi ses var A'nın yanında? Neydi bu?
Hak.
Hah, ak yazıyor değil mi burada? Evet, K sesi var. T sesinden ayrı ve böylece yerleştirdik dördünü birden. Aferin.
Aferin sana, iyi gidiyorsun.
Evet, devam edelim.
Ut hecesinin yazılı olduğu tabağı masaya sürükleyelim.
Burada bir soframız var, masamız var ve sen ut yazan heceyi masaya götür bakalım. Çok güzel. Hemen
Tebrikler, doğru bildin.
devam edelim.
Verilen heceyi dinleyelim. Harfleri sürükleyerek heceyi oluşturalım.
Çok güzel bir etkinlik bak bu. Heceyi dinleyeceğiz.
Kat, kat, kat.
Kat, kat. Sen buradan harfleri alıp sırayla doğru yerlere yerleştirmen lazım ve bize kat yazman lazım. Hadi bakalım. Seni bekliyoruz. Evet, bir yandan da şunu istiyorum. Koyduğun harfi oku. Ne bu? Evet, yanına A'yı götürüyorsun ikinci olarak. Tam yerine koyamadın. Kutucuğun içerisine. Aferin. Ne oldu şimdi? Onu bir söyle bana. Ne oldu orası?
Ha.
K. Çok güzel. Ne kaldı o zaman?
Şimdi ne oldu?
Kat.
Kat oldu. Aferin. Kontrol edelim. 3 de doğru.
Aferin sana. Doğru bildin.
Sıradaki
Verilen heceyi dinleyelim. Harfleri sürükleyerek heceyi oluşturalım. Tik, tik, tik.
tik yazacaksın bize. Hadi bakalım. Tik. Ne oldu? Şimdi o bir yana, aferin, fark ettin onu. Ne oldu onu bir oku.
İ.
T oldu. Evet. Tekrar kutucuğun içerisine. Kaçıyor ya, yaramaz k.
Evet.
Ne oldu bir oku bakalım.
Tik.
Harikasın.
Harikasın.
Evet, devam edelim.
Oynat butonuna basarak heceyi dinleyelim.
Aa.
Seslendirilen hecenin yazılı olduğu yumağı kediye sürükleyelim.
Evet, bu kedinin adı ne olsun Zeynep? Sare veya Nazlı olabilir mi?
<laughs>
<laughs> Ne koyalım adını?
Boncuk.
Tamam, o zaman şimdi boncuğun hemen şuradaki tuşa basacağım ve o bana bir hece söyleyecek. Biz de o yumağı alacağız, boncuğun önüne sürükleyeceğiz, tamam mı?
Kat, kat, kat.
Hadi bakalım. Kat. Hangi yumak kat? Harikasın Zeynep. Aferin sana.
Boncuk oynasın.
Aferin sana. Doğru bildin.
<laughs> Evet, boncuk oynasın. Kırmızı renkli bir yumak gönderdik değil mi? Üstünde de kat yazıyor.
Evet.
Verilen görselleri inceleyelim. İçinde lut hecesi geçen varlığı işaretleyelim.
Bak,
Varlığın adını dinlemek için oynat butonuna basabilirsin.
bence bizim basmamıza gerek yok. İçinde lut hecesi olacak, tamam mı? İsimlerine bir bakalım. Bu nedir?
Bulut.
Bulut. Güzel. Bu nedir?
Koltuk.
Koltuk. Peki hangisinin adında lut hecesi var?
Bulut.
Tıkla.
Bu bulut.
Harikasın. Evet. Aferin sana. İkinci kez tıklaman gerekebilir. Güzel. Evet. Şimdi ben kontrol et tuşuna bastım.
Aferin sana, iyi gidiyorsun.
Bravo. Devam edelim.
Verilen görselleri inceleyelim. İçinde tuk hecesi geçen varlığı işaretleyelim.
Evet, bu sefer de
Varlıkların adını dinlemek için oynat butonuna basabilirsin.
adında tuk olacak. Bu neydi?
Koltuk.
Bu.
Sandalye.
Hangisinde tuk var?
Koltuk.
O zaman ona
Koltuk.
harikasın. Tamam, çok güzel tıkladın.
Harikasın!
Hepsini başarılı bir şekilde tamamladık. Aferin sana.